Merhabalar. Farmasi Asya'nın Meleklerine hoş geldiniz. Bugün sizlere network işinde çevresi olmayan insanlardan bahsedeceğim. Çevresi olmayan insanlar network işine giremez mi? Yükselemezler mi? Hayır, tabii ki. Çünkü birçok örneğini görmüş ve şahit olmuş bir insanım. Mesela başka bir ilçeden kaldırıp Adana yöresine, biz Adana'dayız o yüzden örnek veriyorum. Adana yöresine gelin geldiğinde hiç kimsesi olmayan, komşusu, akrabası burada hiçbir çevresi olmayan bir insanın şu an çok yüksek yerlerde olduğunu veyahut da asosyal bir insanın çevre edinerekten yavaş yavaş bu işte ilerlediğini veyahut da şu an kendi ekibimde olan insanlardan hiç kimseye muhatap olmayan, hiç kimsenin saygı duymadığı insanların bir anda güç kazanaraktan bu işte ilerlediklerini gördüm. Bu insanlar çevresi olmayan insanlar. Bu insanlar asla siz onların yerinde olduğunuz takdirde yapamazsınız, yapamayız diyeceğiniz tarzda insanların ben şu an başardığını görebiliyorum. Bu nasıl oluyor arkadaşlar? Çevresi olmayan insan bu işi nasıl beceriyor? Şimdi ilk başta etrafımıza baktığımız zaman en kötü insanın bile, en kötü insan derken şu anlamda söylüyorum. Dışa itilmiş, kimsenin muhatap almadığı veyahut da yer değiştirmiş veyahut da hiç kimseyle görüşmeyen bir insandan bahsediyorum. Kötü derken o anlamda. Yani en çevresi olmayan insanın bile en az bir akrabası, bir arkadaşı, bir komşusu muhakkak oluyor. Yalan mı? Değil. Herkesin en azından 3 kişilik bir çevresi vardır. En kötü ihtimal. Ki kanıtlanmış bir şey, en kötü bir insanın aslında en az 10 kişilik bir çevresi oluyor. Fakat biz bu 3 kişiyi ele alacak olursak şöyle bir şey var. Akrabandan en sevdiğin akrabanı üye yaptın. Ondan sonra dostunu üye yaptın. Komşunu üye yaptın. Bu insanın akrabası yok mu? Var. Bu insanın, komşunun akrabası yok mu? Var. Arkadaşının var mı? Var. Bunların da her birinin üçer üçer kişi eklediğini düşünecek olursak ve onların da çevrelerine ulaştığımızı düşünecek olursak alın size çevre. Aslında çevresi olmayan insanın bu işe daha çok girmesi lazım. Neden diyeceksiniz? Zaten sosyal değilsin. Zaten insanlarla bir bağın yok. Gel network işine gir. En azından bir çevren olsun, sosyalleş, insanlarla bir bağın olsun, güzel bir ailen olsun. Farmasinin en çok kazandırdığı şey para değil.
İnsan kazandırıyor. Sadakat kazandırıyor, dostluk kazandırıyor. Farmasinin en güzel yanlarından bir tanesi bu. Evet, kazancını seviyoruz. Sağlıklı ürünler kullanmayı seviyoruz. Dürüst, etik, şeffaf bir ülkede, şeffaf bir firmada çalışmayı çok seviyoruz. Patronlarımızı çok seviyoruz. Fakat en güzeli ekibimizi çok seviyoruz. Kurduğumuz ailenin içerisinde var olmayı seviyoruz. Çevresi olmayan insanlara özellikle söylüyorum. Network işinde herkes başarabilir. Siz niye başaramayasınız?